Merhaba çocuklar. Hepimizin çok severek yaptığı patates baskı çalışması yapacağız. Öncelikle patateslerimizi alıyoruz ve şekillerimizi kırmızı renge boyuyoruz. Ben sizler için bugün kalp şeklini yaptım. Şimdi kağıdımızın üzerine patateslerimizi bastırıyoruz. Evet, çok güzel kalp şekillerimiz çıktı. Tekrar yıldız şeklimizi alıyoruz. Ve yıldız şeklimizi mavi renge boyuyoruz. Yıldızımızı da boyadık. Yıldızımızın da baskısını yapıyoruz.